Arkadaşlar arasında bedel ödemeden tavla oynuyoruz. Bunun için hocam ne der?
Müslüman zamana ve mekana hakim olacak. Vakti en güzel değerlendirecek. Vakti değerlendirince o zaman kulluk vazifesini Allah Teala'nın ifade buyurduğu gibi ifa etmiş olacak, idrak etmiş olacak. Tabii tavla oynuyor, başka oyunlarla vakti zayi ediyorsa o zaman zamanla olan münasebetini ayarlayamıyor demektir. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men la'ibe bin nardi fakat asallah. Kim bu tavla, zar, bu oyunlarla meşgul oluyor, bunları oynuyorsa bu adam Allah'a isyan etmiş olur. Yani Cenab-ı Hak ona bir ömür verdi. Onu Allah yolunda kullanacaktı, kulluk edecekti, çalışacaktı, üretecekti, insanlığa hizmet edecekti. Ama şimdi o kahvehane köşelerinde zar atarak Allah Teala'nın kendisine ikramı olan o ömrü zayi ediyor. Şöyle bir adam düşünün, 1 milyar dolar parası var. Ona diyorlar ki sen öyle bir hastalığa yakalandın, 60 yaşındasın. Eğer bu 1 milyar doları verirsen böyle bir ameliyat, böyle bir tedavi var. Belki 10 yıl daha yaşayabilirsin. Tabii ömür Cenab-ı Hak bilir. Doktorlar böyle söylüyorlar. Peki o adam 1 milyar doları 10 yıl daha yaşamak için verir mi? Verir. Yaşamak için, dünyada kalmak için. Yani büyük paralar harcıyorlar. İnsanlar harcıyor. Herkes yapıyor bunu. Niçin? Hayatta kalabilmek için. Peki Cenab-ı Hak bu ömrü verdi. Ne yapıyor? Sabahtan akşama kadar evde çocuklar bekliyorlar. Belki çocukların nafakası var ama insanlık ondan bir vazife bekliyor. Onu yoktan var eden Allah Azze ve Celle ondan kulluk bekliyor. Gidiyor, zar atıyor. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde vakti zayi edenlerle alakalı kim bununla meşgul olursa o Allah Azze ve Celle'ye isyan etmiş olur. Tabi isyan edenin ahiretteki hali de perişan olur. Bu kardeşlerim bir an önce bu oyunlardan tevbe etsinler, kendilerine farklı meclisler bulsunlar, farklı arkadaşlar bulsunlar. Onlarla böyle muhabbet meclislerine, sohbet meclislerine gitsinler. Oralarda ümmetin selameti adına neler yapabilirler bunları konuşsunlar inşallah.